Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu suyu dik tutmaya çalışacağız. Bu, e, dik tutmaya çalışırken ilk önce şunu bir öğreteyim. E, Geometriyi anlatacaksınız. E, dört kere gidiş geliş yapacaksınız. E, böyle ama iyi gidiyor yani. Duracaktı. Arkadaşlar bu biraz şanslı. Şans ya şanslı. Arkadaşlar yemin ederim. Arkadaşlar tamam, konsantre oluyorum. Konsantre oluyorum. Konsantre oluyorum. Arkadaşlar bu sefer olacak. Vaa!